Ormanın macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde, yemyeşil ormanların ortasında bir sincap ailesi yaşarmış. Bu ailenin en küçük üyesi, adı Fındık olan meraklı bir sincap yavrusuymuş. Fındık, günlerini ağaç dallarında zıplayarak, ceviz ve fındık toplayarak geçirirmiş. Ancak onun en büyük merakı, ormanın derinliklerine gitmekmiş. Fındık'ın annesi her zaman ona ormanın derinliklerinin tehlikeli olduğunu ve asla yalnız başına gitmemesi gerektiğini söylermiş. Fındık, ormanın derinlikleri çok tehlikeli olabilir. Kurtlar, baykuşlar ve başka tehlikeli hayvanlar var. Hepimizin güvenliği için söz ver, ormana yalnız gitmeyeceksin, dermiş annesi. Ama bir gün, Fındık'ın merakı o kadar büyümüş ki, annesinin sözlerini unutarak ormanın derinliklerine gitmeye karar vermiş. Sadece bir bakıp dönerim, demiş kendi kendine ve sessizce yola koyulmuş. Ormanın içine doğru ilerlerken, etrafındaki her şey Fındık'ın ilgisini çekmiş. Renkli çiçekler, dallarda şarkı söyleyen kuşlar ve kozalak dolu ağaçlar. Fındık o kadar dalmış ki, zamanın nasıl geçtiğini anlamamış. Bir anda, etrafındaki tanıdık sesler ve görüntüler kaybolmuş, yerini derin bir sessizlik ve gölgeler almış. Fındık korkmaya başlamış. Geri dönmek istemiş ama hangi yoldan geldiğini unutmuş. Tam o sırada bir hışırtı duymuş. Korkuyla dönüp baktığında, kocaman bir baykuşun ona doğru süzüldüğünü görmüş. "Hey küçük sincap, ne yapıyorsun burada?" demiş baykuş. Fındık korkarak, "Ben sadece etrafı görmek istemiştim. Şimdi kayboldum ve eve nasıl döneceğimi bilmiyorum," demiş. Baykuş, Fındık'a gülümseyerek, "Endişelenme, ben sana yardım ederim. Ama bir daha asla annene söz vermeden ormana gelmemelisin," demiş. Fındık, baykuşun kanatlarına tutunmuş ve baykuş onu güvenli bir şekilde ormanın kenarına kadar taşımış. Fındık eve döndüğünde, annesi çok endişelenmiş halde onu bekliyormuş. "Fındık, neredeydin? Çok endişelendim," demiş annesi, gözyaşları içinde. Fındık pişmanlıkla annesine sarılmış. "Özür dilerim anne. Sözünü dinlememeliydim. Ama baykuş bana yardım etti ve beni geri getirdi," demiş. Annesi derin bir nefes almış ve Fındık'a sarılmış. "Önemli olan, sağ salim eve dönmen.
Ama unutma, hepimizin güvenliği için birbirimize güvenmeli ve sözlerimizi tutmalıyız, demiş. O günden sonra, Fındık ormanın derinliklerine gitmek yerine annesinin öğütlerine kulak vermiş ve güvenli oyunlar oynamış. Merakını tatmin etmek için annesiyle birlikte küçük keşifler yapmışlar ve Fındık, her seferinde annesinin sözünü dinlemenin ne kadar önemli olduğunu anlamış. İşte böyle, küçük Fındık ve ailesi, mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Ve Fındık, bir daha asla annesinin sözünü dinlememenin nelere mal olabileceğini unutmamış.